Merhaba arkadaşlar. Bugün size Marvel Şampiyonlar Turnuvası oyunundaki hile nasıl indirilir, nasıl kurulur onu göstereceğim. Öncelikle Google'ye giriyorsunuz. Arama kısmına Lite A P K S yazıyorsunuz. Giriyorsunuz siteye. Arama kısmına Marvel yazıyorsunuz. Arıyorsunuz. Dördüncü kısımdaki yeri tıklıyorsunuz. Burada yeşil Download yazan yere tıklıyorsunuz. Ondan sonra Download A P K S yazan yere tıklıyorsunuz. Bir daha. Şu an hazırlıyor. Bir daha tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra indiriyorsunuz buradan. Tabii bende indirildiği için bir daha indirmeyeceğim. İndirdikten sonra indirilenler kısmına geliyor ama direkt telefona inmiyor. Onun için bir program daha indirmeniz gerekiyor. Play Store'ya giriyorsunuz arkadaşlar. Arama kısmına Zark ZarchiVer yazıyorsunuz arkadaşlar. ZarchiVer yazıyorsunuz. Bu uygulama buraya geliyor. Buradan indiriyorsunuz. Ama indirmeden önce eğer Google Play'den indirdiyseniz oradan silmeniz gerekiyor. Eğer uygulamayı Google Play'den indirdiyseniz buradan bunu kaldırdıktan sonra tekrardan bu uygulama üstünden indir, indirebilirsiniz. İndirdikten sonra oyuna giriş yapıyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Şöyle bir ekran geliyor. Ekrandan ayarlıyorsunuz hileyi. Oyuna giriş yapıyoruz. Evet, şimdi deneyelim hilemizi. Bir yerde. Arenada mesela deneyelim. Diyelim ki bura, burası çok zor sizin için, geçemiyorsunuz mesela. Buradan <clears throat> beş beş ya da on on yapabilirsiniz. Ona göre geçebilirsiniz burayı. Deneyelim şimdi.
Bakın hiçbir şekilde size saldırmıyor. Saldıramıyor yani. Geriye kaçtığınız zaman size saldırabiliyor. El becerisi yaptığınız zaman. Aldık bunu. Diğerine geçiyoruz. Bakın gördüğünüz gibi hile etkili oluyor yani bunu. Bu şekilde arenalarda rahatça puan kasabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar hilemiz çalışıyor. Başka yerde oynayalım. Nerede oynayalım? Kader çarkı mesela arkadaşlar. Yeni geldi bu. Giriyoruz kader çarkına. Aa, kabul etmiyor. iki bin yirmi dört herosu istiyor. iki bin yirmi dört. Hemen sana iki bin yirmi dört herosu seçiyoruz. Şu yukarıda yeşil ışık yanacak. Hı, bunu kabul ediyor. Evet, burada deneyelim yine. Gora karşı. Evet, gördüğünüz gibi çalışıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hilemiz gayet düzgün çalışıyor.
Hem bazı insanlar diyor niye hile kullanıyorsun, niye şey yapıyorsun? Sana ne kardeşim, ister kullanırım ister kullanmam. Seni ne ilgilendiriyor? Sen kullanma, ben kullanırım ya. Hesabın ban yerse de yer. Seni ne ilgilendiriyor? Bu bir tane yayıncı var arkadaşlar. Magi midir nedir ismi? Gidip parayla bölüm geçme yapıyor. Bu da hile değil mi? Sen başkasının yerine parayla gidip şey yapıyorsun. Bölüm geçiyorsun. Bu hile sayılmıyor mu? Çakallık değil mi? Gidip bin liraya hesap alıyorsun, iki bin liraya hesap satıyorsun. Sonra gelip burada diyorsun ki hile yapanlar şöyle, hile yapanlar böyle. Sen nesin o zaman? Senin yaptığın ne? Böyle insanlar gerçekten beni sinirlendiriyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hilemiz çalışıyor. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.